Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı çam ağacı yapımıyla karşınızdayım. Kullandığım malzemeler kağıt, şönil, inci ya da pompon, aynı şekilde bir keski ya da makas ve bant. Şönil üç dört paket alırsanız çam ağacınız daha büyük olur ama az bir şöniliniz varsa çam ağacınız daha küçük olacaktır. Dikdörtgen kağıdı tam bu şekilde ikiye katlıyorum. Sonra kısa kalan tarafı içe doğru kıvırıp huni şeklini aldırıyorum. Çift taraflı bant kullanıyorum. Siz isterseniz normal bant da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şönilleri yapıştırmak için de silikon tabancası kullandım. Bir silikonu yakarak da yapıştırabilirsiniz. Bu huninin e, küçüklüğü, yani küçüklüğü büyüklüğü size kalmış. Ben diğerini büyük yaptım. Şönillerim tam yetti. Ama yeşil şönillerim çok az olduğu için biraz çam ağacını küçük tutmak zorunda kaldım. Bunu yaptıktan sonra diğer şönil paketini açıyorum ve oradaki yeşilleri de ayırıyorum. Şöniller bazı paketlerde böyle daha dolgulu oluyor. Bazılarında daha ince oluyor. Cetveli alıyorum ve tam birazcık küçük olmasını istediğim için dört santimlik kesiyorum ama size tavsiyem beş santimlik kesmeniz. Keskiyle yapıyorum ama makasla da yapabilirsiniz. Bu şekilde tüm şönilleri dört santimlik kestim. Dediğim gibi beş santimlik keserseniz çok daha iyi olur. Diğer şönilleri de ekledim. Şimdi bunların tam iki tarafını tutuyorum. Ortadan şöyle kıvırdım. Bakın uç kısımlarını iki kere döndürüyorum. Bir kere döndürmeniz de yeterli olacaktır açılmıyorsa. Uçtan kalan şönilleri de attım. İki tane farklı şönil kullanmamdaki amaç diğer şöniller daha dolgundu ve yetmeyeceğini tahmin ettiğim için yeni şönil aldım ve size de göstermek istedim. Bu küçük şönillerin rengi biraz farklıydı. Huninin alt kısmına silikonumu sıkıyorum ve sıra sıra bu parçaları yapıştırıyorum. Yapıştırırken bastırmayı ihmal etmezseniz çok iyi olur. Aman elinizi yakmayın, dikkat edin. Silikon sıkıyorum ve yapıştırıyorum tüm sıra sıra. Bir de uzun zamandır video çekmediğim için ben bunun diğer üst sıralarını yaparken video çektiğimi sanıyordum. Fakat üst sıraları yaparken video çekmemişim. Mantık aynı arkadaşlar. Silikonu sıkıyorum ve şönilleri diziyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde ise birazcık bir pay bırakarak şönillerimi sıkıyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra çam ağacım bitiyor. Ve incileri yaparken de çekmemişim, takarken. Neyse, şimdi tam üst kısmına kırmızı bir şönille kurdele şekli yapacağım. Ama öncesinde bir kalem yardımıyla bunların alt kısımlarını kıvırıyoruz. Ama kalem bana biraz uğraştırıcı geldiği için üst kısımlarda elimle kıvırma yaptım. Yani kalem olmadan elinize de çok kolay, çok rahat bir şekilde kıvırabilirsiniz.
Birazcık böyle kıvırınca çam ağacı yapısını alınca güzel oluyor dostlar. <laughs> İnci yapıştırırken video çekmemişim. Diğer aparatları yerleştirirken video çekmemişim aynı şekilde. Bakın üst kısmında çok az bir boşluk kalmıştı. Oraya da ufak bir şönil yerleştirdim. Sonra kurdale, kurdele, kurdale yapıyorum. Bakın bir kısmını kıvırdım. Önce ölçü alıyorum. Yani nasıl duracağını, küçük ya da büyük olacağını ayarlıyorum. Bakın şöyle katladım ikisini. Gayet güzel oluyor dedim. Diğerini açtım. Şu kıvırdığımı iki kere kıvırıyorum. Sonra bir diğerini kıvırıyorum. Ve çam ağacının üst tarafına silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Bu şönilleri, yani yeşil şönilleri yapıştırırken üst üste gelmelerine dikkat edin. Bunu yapıştırdıktan sonra gelişi güzel inciler yerleştiriyorum. Bunu çekmeyi unutmuşum. Ve işte çam ağacı bitti. Üst kısmına yine kalp ve kurdele yerleştirdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.